Abi hadi sıra bende. Yeter yeter. Ben süreceğim. Hadi sıra bende.
Yeter, uğraşma artık, olmuyor.
Hep sen bozuyorsun. Hep en çok sen biniyorsun. Yapacağın bir daha sen sürmeyeceksin. Hele bak.
Ben bozmuyorum. Bisiklet eskimiş, ondan bozuluyor.
Ben bindiği nereden bozulmuyor yalancı. Abi uçaklar neden oraya bomba atıyorlar?
Ben nereden bileyim?
Peki uçaklar bomba atınca ne oluyor?
Dün haberlerde gördüm. Uçakların attığı bombalarla bir sürü insan ölüyormuş.
Neden? Ne yapmışlar ki?
Bilmiyorum ki. Gel bak, Hüseyin'in uçurması buraya takılmış.
Hani nerede?
Bak.
Ben demiştim ona ipini uzun yap diye. Uzun yapsaydı takılmazdı ki hiçbir yere.
Çok yükseğe uçarsa o zaman da uçaklara takılır.
Hı?
Tu çer dikî li wê dera? Ew çi destê te de yilo?
Ne tiştek kir.
Ka Mustafa Baran.
Bisikletê xwe derxistin ana çûn ew bîstikek din werqe.
Şermezin wî zaroka baraj derve nede.
Mistefa zaten şevê çûn raneket digot dengê teyara tê.
Wayî ez lawê mezin ve dengê tiyar tirsim çawa wê zarok wê netirsin. Wê sekê xeya kir newlo.
Hele bak, nasıl bozduysan olmuyor.
Bak uçurtma. Benimki biterse onunkinden daha güzel olur. Hem onunkinin kuyruğu kısa. Ben daha uzun yapacağım.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Uçaklar çok mu büyük?
Buradan bakınca çok büyük görünüyorlar ama büyükler herhalde.
Abi yani bu uçaklar gidip insanları öldürüyorlar ya. Şimdi sen dedin ya uçurtma çok yükseğe uçarsa uçaklara takılır diye.
Her uçurtma değil. Hani ben büyük yapıyorum ya. Bir de kuyruğu uzun olacak ancak benimki yetişir.
Şimdi uçakları durdurursam insanları öldüremezler değil mi?
Tabii ki de öldüremezler.
O zaman al bunları uçurtmanı daha büyük yap. Sonra çok yükseğe uçururuz, uçaklar ona takılır. O zaman gidip insanları öldüremezler.
Ama bir taneyle olmaz ki. Çok uçurtma lazım. Uçaklar çok hızlı çünkü.
Peki çok uçurtma toplarsak uçakları durdurabilir miyiz?
Durdururuz tabii ki.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Ben Ali'ye, Mehmet'e bir de Şahin'e haber veririm. Sen diğerlerine söyle. Bizim mahalledeki arsaya gelsinler. Şemuz'a da söyle. Ben konuşmuyorum onunla ama sen çağırsan gelir belki.
Tamam. Sen konuşsan olmaz mı?
Sen buldun, sen konuşacaksın.
Daha da ne söyleyeceksen söyleyin, işimiz var. Arkadaşlar, her gün geçen uçaklar sınırın diğer tarafında bomba atıyorlar. Attıkları bombalarla bir sürü insan ölüyormuş. Bu yüzden ben abim uçakları durdurmaya karar verdik. Nasıl durduracağız uçakları? Tek başımıza değil. Sizin de yardım etmeniz gerek. Uçurtmaları çok yükseğe uçurursak uçaklar onlara takılır. Sınırın diğer tarafına gidemezler.
Ya bu sefer bize bomba atsalar?
Biz çocuğuz. Neden bize bomba atsınlar?
Neden orada hiç çocuk yok mu?
Biz yarın uçakları durduracağız. Gelen varsa parmak kaldırsın. Abi keşke uçurtmaların ipini daha uzun yapsaydım. Abi, abi.
Ne oldu?
Keşke uçurtmaların ipini daha uzun yapsaydım.
Uyu yarın bakarız.
Abi yarın uçurtmaları seni nerede mi uçuracağız?
Yok, orada uçaklar çok hızlı.
Bak yarın bisikleti ben sürüyorum ha. Baba zorla yaptı zaten. Sen benim hep bozuyorsun. Abi kalk, sabah olmuş. Abi hadi yerde ne arıyorsun? Abi yine beni kandırdın ha. Hani ben sürecektim?
Sen beni süremiyorsun ki.
Ne eşek kadar olmuşsun. Ben nasıl seni süreyim?
Düzgün konuş. Ben senden büyüğüm.
Tamam daha da çabuk sür. Şimdi gelmişlerdir. Abi hani gelmediler.
Biraz bekle, gelirler şimdi. Zaten erkenden getirdim bizi buraya.
Uçurtmaları nerede uçuracağımızı söyledin değil mi onlara?
Söyledim, merak etme.
Abi geliyorlar.
Durun! Uçurtmaları burada uçuracağız. Bakın herkese söylüyorum, uçurtmalara uçaklara takıldı mı çok çekmeyin. Üzerinize düşmesinler. Hadi uçurtmaları uçuralım uçaklar gelmeden.
Lan Mustafa, niye diğerleri gelmedi?
La ben nereden bileyim?
La uçaktan bir şey düşerse benimdir ha, kimse toplanmasın başına.
Ben karışmıyorum. Tilki önce takılırsa onun da.
La bence ben taklacı güvercinime de uçak çarptı. La senin güvercinin uçamıyordu, kedi yemişti.
La yalan söyleme la. Abi yani gelmediler uçaklar.
Hep buradan uçuyorlar. Gelirler birazdan. La uçaklar geliyor, uçaklar geliyor.
İpleri sıkı tutun. Kaçmasınlar.
La ben korkuyorum.
Korkan varsa benim gibi gözünü kapatsın.
Takıldı mı uçaklar? Benim uçurmam ağırlaştı. Bence Berkin'e takıldı.
Ben sana demiştim uçurtmaların ipini daha uzun yapalım diye. Bak yetişmediler. Daha çok uçurtma olursa uçakları durdurabilir miyiz?